Ah canım benim ya, masum masum kendi kendine ne güzel oynuyor ya. Ne kadar akıllı bir çocuk. Keşke annesi babası onu terk etmeseydi. Umarım çok güzel bir aile onu evlatlık olarak alır. Çok masum bir çocuk. Ahmetciğim nasılsın, iyi misin?
İyiyim öğretmenim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim benim güzel yavrucuğum. Uslu uslu oynuyorsun, canın sıkılmıyor değil mi?
Yani şey, birazcık sıkılıyor öğretmenim. Keşke bir aile gelse de beni evlatlık edinse. Arkadaşlarımın da hepsi gitti. Çok üzülüyorum.
Ahmetciğim hiç üzülme, sen daha buraya yeni geldin. Seni de illaki birisi evlatlık alacaktır. Aa bak telefon çalıyor, belki de senin için arıyorlar. Alo buyurun. Evet, evlatlık edinebileceğiniz bir çocuğumuz var. İsterseniz onunla görüşmeye gelebilirsiniz. Tamamdır, görüşmek üzere. Oley, Ahmet için bir aile aradı. Birazdan buraya gelecekler. Gideyim de ona da haber vereyim, sevinsin. Ahmetciğim, beklediğin haber geldi.
Ne haberi öğretmenim, yoksa beni evlatlık mı alacaklar?
Evet, hem de birazdan görüşmeye gelecekler.
Çok sevindim öğretmenim. Böyle burada uslu uslu oturayım da beni beğensinler.
Merhabalar, biz geldik.
Hoş geldiniz. Biz de tam sizden konuşuyorduk.
Şu görünen çocuk mu kaldı sadece burada?
Evet, bir mahsuru mu var?
Ya öylesine sordum. Nasıl olsa köle olarak <clears throat> yani evlat olarak alıyoruz.
Buyurun isterseniz bir görüşün.
Amca merhaba, ben Ahmet.
Merhaba. Sen ne kadar akıllı uslu bir şeye benziyorsun öyle.
Ben bunları bilirim bey. Bunlar hep en başta böyle gözükür. Ondan sonra çok yaramazlaşır.
Yok hayır teyze, ben çok uslu bir çocuğum.
Neyse çok da fark etmiyor uslu olup olmadığın zaten. Hadi hazırlan da çıkalım.
Gerçekten mi? Şimdi siz benim annemle babam mı olacaksınız?
Evet, tam olarak öyle olacağız.
Yuppi, çok sevindim.
Bak bey hemen şımardı.
Boş ver şimdi, hesabını evde sorarız onun.
Öğretmenim görüşmek üzere. İstediğim zaman seni ziyaret edebilirim değil mi?
Tabii ki Ahmetciğim, annenden babandan izin alıp gelebilirsin beni ziyarete. Umarım çok mutlu olursun. Görüşmek üzere.
Görüşürüz öğretmenim, güle güle. Vay babacığım, bu araba bizim mi?
Evet, ne sandın? Hadi bin arabanın arkasına.
E şey babacığım, bunlar arabanın arkasında koltuk yok benim için.
Arabanın arkası derken arabanın arka koltuğundan bahsetmedim zaten. Arabanın arka kaputuna oturacaksın, tamam mı?
Şey ya ya düşersem?
Hiçbir şey olmaz, merak etme. Hadi, seni mi bekleyeceğim bir de burada.
Tamam babacığım.
İnşallah düşmem buradan. Ya belki de beni çok sevdiği için buraya oturtmuştur. Eğleneceğimi falan düşünmüştür belki. Eve bak ya, ne kadar korkunç duruyor.
Ne dedin sen, ne dedin? Senin dediğini kulakların duyuyor mu?
Şey dedim baba, ev birazcık korkunç duruyor da.
Kimse benim evime korkunç diyemez.
Şey tamam, özür dilerim baba.
Tamam, hadi geç içeri.
Geldin mi sonunda? Ben de seni bekliyordum.
Şey sen de kimsin?
Kim olacağım be? Senin üvey ablanım.
Memnun oldum üvey abla. Ben de Ahmet.
Hadi yukarı çık da sana odanı gösterelim.
Aa, be- benim benim için oda mı ayırdınız?
Evet, görünce çok seveceksin.
Bu bu koca odayı bana mı ayırdınız? Çok güzelmiş. Hiçbir zaman böyle bir odam olmamıştı.
Salak çocuk, odam bu değil.
Bana niye şalak dedin ki?
Çünkü salaksın da ondan. <laughs> Neyse, asabımı bozma benim. Şu yatağın yanında bir tane delik var. Gir oradan içeriye. Senin odan orası.
Kocaman evde bana burayı layık gördüler. Ne kadar da bahtsızım. Kendi öz anne babam beni yurda bıraktı. Beni yurttan alan üvey anne babam da çok kötü çıktı. <laughs> Neyse uyuyayım da sabah olsun bir an önce. Belki bunların hepsi birer kabustur.
Sabah oldu. Nerede bu gerizekalı?
Yatağında mışıl mışıl uyuyordur, ne yapacak? Ben sana dedim bey, yatak vermeyelim yerde yatsın diye.
Gideyim de uyandırayım şu gerizekalıyı. Ahmet, uyansana oğlum. Otel mi zannettin lan sen burayı?
Ne? Birisi mi sesleniyor? Neredeyim ben? Doğru ya, çok kötü bir aileye evlatlık verilmiştim. Neyse daha fazla kızdırmadan gideyim. Ge- geldim baba, efendim.
Senin saatten haberin var mı? Kahvaltı zamanı geldi. Neredesin sen?
Şey uyumuşum baba, kusura bakma. Benim de karnım acıkmıştı. Teşekkür ederim kahvaltıya çağırdığın için.
Sen şaka mısın ya? Kahvaltı mı hazırlayacaktık bir de sana? Sen hazırlayacaksın kahvaltıyı. Hepimize. Anlaşıldı mı? Çabuk mutfağa.
Ne? Ben mi hazırlayacağım? Ama ben daha çocuğum.
Bak hala konuşuyor. Elimden bir kaza çıkacak. Yürü lan mutfağa, bir de seni mi ikna edeceğiz?
Anne kahvaltı nerede kaldı ya? Salak çocuğa söyle de kahvaltımı hazırlasın.
Çabuk kızımın kahvaltısını hazırla. Sabahtan beri seni bekliyor ya. Bu ne böyle? Otel mi zannettin burayı?
<laughs> Tamam, tamam anne, kızmayın bana. Hemen hazırlıyorum.
Neyse. Ben kahvaltım hazırlanana kadar gidip birazcık Minecraft oynayacağım.
Oo, dolaba bak, bir sürü çikolata, dondurma, her şey var. Acaba çaktırmadan şunlardan bir tanesini yesem fark ederler mi?
Nyam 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 nyam. Hızlıca bitireyim de fark etmesin babam. Nyam nyam nyam.
Ne yiyorsun lan sen orada?
Şey baba, e, çok karnım acıkmıştı da.
Lan sen ne hadsiz bir çocuksun. O bütün abur cuburlar benim kızımın, tamam mı? Öz kızımın. Sen bu evde sadece kuru ekmek yiyebilirsin. O da ölmemen için, bize hizmet etmen için.
Tamam, çok özür dilerim. Bir daha olmaz.
Hele bir daha olsun bak ben sana ne yapıyorum. Kafana çekiçle böyle böyle vururum, tamam mı?
Aa baba vurma, canım yanıyor baba, vurma vurma. <laughs> Anne bir şeyler yapsana, babam bana vuruyor.
Ya şu çocuğu döveceksen uzak bir yerde döv. İki dakika dizi izleyeceğim şurada ya.
Bir dahakine daha kötüsünü yaparım. Bu sana bir uyarı olsun, tamam mı lan?
Tamam baba tamam, bir daha yemem söz.
Neyse sen bu kafayla şimdi kızıma kahvaltı falan hazırlayamazsın. Gidersin zehirlersin falan, öldürürüm seni. En iyisi ben kızımı hamburgerciye götüreyim. Sen de git yukarıda yat zıbar. Döndüğümüzde sakın ortalıkta dolaşırken görmeyeceğim seni, tamam mı?
Şey tamam tamam, çıkmam odamdan hiç, merak etmeyin.
Şu dolabın kapağını da kapa gerizekalı. Elektrik faturasını ben ödüyorum bu evde.
Tamam babacığım, hemen kapatıyorum.
Hanım hadi hazırlanın, sizi yemeğe çıkartacağım. Hamburger yiyeceğiz.
O gerizekalıyı almıyoruz değil mi hamburgerciye giderken?
Yok kızım yok, ne işi var onun hamburgercide?
Hadi hadi fazla konuşmayın da çıkalım, geç kalacağız.
Bunların hiçbirisi beni sevmiyor. Benden nefret ediyorlar. Neyse, onlar gidince en azından tek başıma birazcık rahat ederim. Aa, bilgisayar var burada, Roblox mu oynasam acaba? Kapının sesini duyar duymaz kapatır odama kaçarım. Hem Roblox oynadıktan sonra birazcık da Roblox evrenini izlerim. Dışarıdan araba sesi geldi. Eve gelmiş olmalılar. Hemen odama kaçmalıyım. Olamaz. Bilgisayarı açık bıraktım. İnşallah fark etmezler.
Anneciğim babacığım ben birazcık yukarıda Minecraft oynayacağım.
Tamam, o gerizekalıyı da ortalıkta görürsen hemen bana seslen, tamam mı?
Tamam baba tamam, hiç merak etme. O da ne? Roblox açık. Ben bilgisayarı kapatıp çıkmıştım. Seni gidi gerizekalı çocuk. Demek ki sen biz yokken Roblox oynamaya çalıştın. Hemen gidip babama söylemeliyim. Baba bil bakalım ne oldu? Yukarıdaki gerizekalı ne hatlar yemiş.
Yine ne yaptı o gerizekalı, çabuk söyle.
Biz dışarı çıkınca hemen gitmiş bilgisayarın başına oturmuş, Roblox falan oynamaya çalışmış. Bilgisayarı da kapatmayı unutmuş salak şey.
Ben şimdi o hadsize haddini bildiririm. Ne demek lan benim evimde benden izinsiz Roblox oynamak? Lan hadsiz velet, ben sana demedim mi biz evden çıkınca odandan çıkmak yok, hiçbir şeye dokunmayacaksın.
Şey baba, ben bir şeye dokunmadım ki ama.
Sen benim kızıma yalancı mı diyorsun?
Hayır baba, öyle bir şey demek istemiyorum.
Sen de böyle insan gibi konuşmakla anlaşılmıyor. En iyisi anladığın dilden konuşayım. Sana birazcık köpük banyosu yaptırayım. Zaten iğrenç kokuyorsun. Pislik. Birazcık temizlenmiş olursun.
Dur baba dur. <laughs> Ne yapıyorsun baba, dur dur, boğuluyorum. <laughs>
Bu daha başlangıç. Hak ettiğinin onda birini yapıyorum sana. Bir daha yaramazlık yap. Bak ne yapıyorum sana.